Arkadaşlar bak. That is Brawl Stop dedim. Siz de videolar çekin artık yani. Etiketi ben oluşturdum. Bak. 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 Başka eğlenceli bir de gelince böyle. Böyle. Bunlara gelince taşıyor amına koyayım. Bunlara gelince de taşıyor amına koyayım. Fakat bir düşmanımız var. T4 Choster. Bak. Bak. Bu kadar güzel bir şey değil, böyle bir şey vermişler yani. Bak like'a bakın arkadaşlar. Ateşe bakın şu an. Ben o kadar bir like verebildim ya. Bakın. Ben bile bu kadar iyi oynayamıyorum yani. Le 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 le. Zor kısma geliyoruz arkadaşlar. İşte böyle. Yani neden bunları az veriyorsunuz arkadaşlar? Castle'a gidin, like atın o kadar ya. Bak o kadar güzel şeyler var. Mesela bak. Oh yeah, oh buna mesela 313 ne? Baba buna ne yapmışlar mesela? Buna 10.000 10.000 8,5 vermişler. Bunda bir şey yok normal.
Bestie, Jojo Siwa is chasing me. Scare her away, please. Is that Jojo?
E ama yok ama.
Stay away from that Pokey Wokey Bear! Don't worry, Bestie. Mama Coco's gonna save you. Mama Coco's gonna save you. Jojo, get away from that Pokey Wokey Bear!
Buna like atmayın. Neyse arkadaşlar.
It's a me.
Evet, bunu atın.
Super Mario on the PS4.
Bak buna like atın abicim. Bu iyi.
Make me fat ass.
Yok artık. Arkadaşlar işte bunlar iyi. Bu iyi ama buna ne vermişsiniz amına koyayım yani? 291 ne? Mesela ben bunu çözdüm. Yaşasın, bana aferin. Like atlayacağınız yok mu? Atacaksınız.
Çözemedim lan bu arada. Çok zor. Zor puzzle. <laughs> Bir bunu böyle yapam. Şunu şöyle. Şunları şöyle kaldıram. Bak sen oyunun bugunu bulayım. Ya işte <laughs> oyunun bugu böyle. Baba işte bak bu 24.000 like almış. Ne oluyor? Son. Oha. Bak buna sıfır yapmışsınız mesela. Ayıptır, günahtır, hiçliktir. Oğlum bu güzel ya. Oğlum insan buna 37 like atar mı lan? Ben bile atarım lan. Ne? Ya buna 8000 vermişsiniz. Bak buna hiçbir like atmamışsınız. Türkiye'de gözüküyor burada mallar. Aa ben de var. Neyse. <laughs> Arkadaşlar bak. Size söylüyorum bu videoyu bu kaç. Oğlum yorum da atmamışlar ya. Mal mısınız siz ya? Yemin ediyorum o kadar video çekiyorlar. Aa. Elektrik şoku yaptı ama bunu bırakması gerekmiyor mu lan? Deniz yıldızı. Korkuttu lan. Mesela buna 101. 101. Allah'ım. O neydi lan? Bitti. İyi bakın bu kadar. Bu bok gibi.
Corrupt nature.
Uy çok güzel lan. Mesela arkadaşlar. Oğlum Dandy's World'lara like atmayın. Onları durdurun yani. O kadar beğenilmesin, buradan gitsin artık.